Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için derlediğimiz on adet Telegram grubundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videolarımızın devamlılığı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve zil butonuna tıklayıp bildirim açmayı unutmayınız. Şimdi videoya geçebiliriz. Sizlere ilk bahsedeceğim bot Google Çeviri Botu. Bu botu katıl dediğinizde start olarak başlatıyor. Merhaba, ben Google Çeviri. Benim sayemde Telegram'dan çıkmadan çeviri yapabilirsin. Google Çeviri altyapısıyla hazırlandım olarak bizi gruba karşılıyor. Bu bot sayesinde çevirilerinizi kolayca yapabilirsiniz. İkinci botumuz Poolbot. Poolbot'a katılım yaptığınızda start olarak Poolbot'unuzu başlatacaktır. Poolbot üzerinden gruplarınıza yönlendirerek gruplarınızda anket yapabilirsiniz. Ve bu anket sonuçlarını kontrol edebilirsiniz. New Poll slash işaretine bastıktan sonra buradaki sekmelerden komut verip yeni anketinizi oluşturabilirsiniz. Üçüncü botumuz File Converter Bot. Bu bot Türkçe ile birlikte birçok dil destekliyor. Bu bot ile dosyaları bir formattan diğerine dönüştürebilirsiniz. Görüntüler, sesler, videolar ve diğer komutlar desteklemektedir. Görüntülü mesajlar ve sesli mesajlar da desteklemektedir. Unutmayın, günlük otuz işlem yapma krediniz vardır bu bot ile. yirmi dört saatte bir sıfırlanır. Örneğin biz şu şekilde gruba katıldığımızı start olarak başlattık ve arkasından slash settings dediğimizde bize grubun ayarlarını çıkardı ve buradan Türkçe'ye botumuzu çevirip Türkçe olarak bundan sonrasında grubumuzu kullanabiliyoruz. Slash dediğimizde şu şekilde buradan komutlar verebiliyorsunuz. Dördüncü botumuz Remove Bot. Bu bot ile gönderdiğiniz fotoğrafı yapay zeka algılıyor. Size arka planı beyaz olarak gönderiyor. Yani arka tarafınız şeffaf bir şekilde sizlere gönderiyor. Botu başlattıktan sonra arka planının silmesini istediğiniz fotoğrafı bota gönderin ve botunuz size arka fotoğrafınız beyaz olarak fotoğrafınızı geri gönderecektir. Bir diğer botumuz ise Photo Bot. Gönderdiğiniz fotoğrafın içindeki yazıları size metin halinde gönderir. Kullanımı şu şekilde gerçekleşiyor. Botu başlattıktan sonra katıl deyip başlatıyorsunuz. Start olarak komut veriyor. Şu şekilde daha sonrasında buradan dilinizi seçiyorsunuz. Şuradan Türkçeyi seçiyoruz. Ve botumuz Türkçe olarak devam ediyoruz. Ardından yazıları çıkartmak istediğiniz fotoğrafı gönderip istediğiniz formatı seçin. Bot size yazıları gönderecektir. Yani elimizde bir doküman olan fotoğraf var. Fotoğrafta yazıların gerçekleştirdiği bu bot bu fotoğrafları sizlere yazı olarak aktarıyor ve yazı olarak, metin olarak bunları elde ediyorsunuz.
Bir diğer bot Katrina olarak geçiyor. Et Nicksizbot olarak bunu bulabilirsiniz. Yapımcıları Türktür. Bu bot ne işe yarar? Gruplarınızda da çalışabilen bu bot Türk bot sayesinde basit işlemlerce kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Kullanımı da şu şekilde gerçekleşiyor. Botu ister grubunuza alıp ister özelden başlattıktan sonra komutlar yardımıyla istediğiniz bilgilere ulaşabilirsiniz. Bu bottan hava durumlarını öğrenebilir, dil çevirisi yapabilir, metni sese çevirebilirsiniz, matematik işlemleri yapabilir, internette arama yapabilirsiniz. Bunları da yapmak için tekrardan slash komutu vererek buradan aşağıdaki çeviri, ses, hesaplama gibi seçeneklerden arama yapabilirsiniz. Benim anlattığımdan daha fazlası bu bot içerisinde mevcut. Bir diğer botumuz Telegram üzerinde sticker oluşturma botu. Sticker botu ile Telegram çıkartmaları oluşturabilirsiniz. Çıkartmalarınızın kullanım istatistiklerini öğrenebilirsiniz. Kullanımı ise bu bota katıldığı start komutuyla katılıyorsunuz ve katıldıktan sonra new page diyorsunuz. New page komutuyla oluşturacağınız pakete isim vererek başlayınız. Daha sonrasında maksimum beş yüz on ikiye beş yüz on iki piksel fotoğrafı dosya olarak bota atmalısınız. Burada başka bir bot bize yardımcı olacak ve bota fotoğrafı gönderdikten sonra bize çıkartma dosyasını gönderecektir. Bu aşağıdaki komutlarla botunuza komut verebilirsiniz. Botu başlatmanız ile botla yapabileceğiniz komutlar şunlardır. Örneğin New Pack dediği yerde yeni bir çıkartma paketi oluşturabilirsiniz. New Mask dediği yerde maskeler ile yeni bir palet oluşturabilirsiniz. New Animasyon dediği bölümde yeni bir animasyonlu çıkartma paketi oluşturabilirsiniz. Add Sticker dediği bölümde ise mevcut bir pakete bir çıkartma ekleyebilirsiniz. Edit Sticker dediği yerde ise çıkartmaları birbiriyle yerlerini değiştirebilirsiniz. Yani stickerlarınızı editleyebilirsiniz. Order Sticker dediği yerde paketteki çıkartmaları yeniden sıralayabilirsiniz. Set Packing dediği yerde ise çıkartma paketinin simgelerini ayarlayabilirsiniz. Del Stickers dediği bölümde ise bu komutu vererek mevcut bir paketten bir çıkartma silebilirsiniz. Ve Del Pack dediği bölümde ise bir paketi tamamen silebilirsiniz. Aşağıda istatistikler bölümünde ise şuradan Stars dediği yerden bir çıkartma istatistikleri alabilirsiniz. Top bölümünden ise en iyi çıkartmaları alabilirsiniz. Pack Stats dediği yerde ise bir çıkartma paketi için istatistikler alabilirsiniz. Pack Top dediği bölümde ise etiket paketleri alabilirsiniz. Top by Pack dediği bölümde ise bir paketin en iyi çıkartmasını alabilirsiniz. Ve aşağıdaki bölümde ise paketiniz için kullanım istatistikleri alabilirsiniz ve cancel ile geçerli işlemleri iptal edebilirsiniz. Örneğin ben buradan en iyi çıkartmaları alabilmek için şuna tıklıyorum ve bana Yeni bir paket oluşturmamı söylüyor. Pakete bir isim vermemi söylüyor. Ben buna Bilgi Atölyesi olarak giriyorum. Paketin ismi Bilgi Atölyesi. Bize ilk önce sizlere bahsettiğim gibi beş yüz on ikiye beş yüz on iki piksel boyutlarında fotoğrafla ilk önce bir başlangıç yapmanızı bizlere öneriyor kapak fotoğrafı için. Bir diğer botumuz ise Müzik Downloader. Bu bota add song D L alt tire bot yazarak ulaşabilirsiniz. Bot şu işe yarıyor. Yazarak, link atarak ya da tıpkı Shazam gibi şarkıyı dinleterek gönderdiğiniz mesajları algılayıp yüksek kalitede size indirmenize olanak sağlıyor. Bu botu kullanmak için bota katıldığınızda start komutu veriyorsunuz. Start komutu ile botunuzu başlattığınızda şarkı adı, link ya da sesli mesaj göndermeniz durumunda size şarkının üç yüz yirmi kilobits kalitesinde M P üç dosyasını atacaktır bu bot. Bir diğer botumuz ise I M D B. Yani bu bot arkadaşlarımızla Telegram üzerinde konuşurken bahsi geçen bir filmi ya da önerilen bir içeriği göndermeniz için online olarak I M D B'de aratabileceğiniz bir bot. Kullanımı şu şekilde oluyor. Botun adını sohbete yazdıktan sonra boşluk bırakarak göndermek istediğiniz içeriğin adını yazın. Daha sonrasında çıkan ön izlemeden uygun olanı bulup seçin. Örneğin şu şekilde. Örneğin şu şekilde botun ismini yazıyoruz. Ee, film ismi yazalım. Şu şekilde bize Matrix hakkındaki tüm film önerilerini çıkarmış bulunmakta. Buradan online olarak filmlerin I M D B'sini görebiliriz. Bir diğer botumuz ise Code Scan Q R Code Barcode botu. Bu bota katıldığımızda start komutuyla botumuzu başlatıyoruz. Q R kodunuzu yollayarak içeriğini görebilirsiniz ya da bir içerik gönderip yalnızca yazı, konum ve iletişim adresleri Q R botunuzu oluşturabilirsiniz. Kullanımı: botu başlatıp dil seçimi yapınız. Daha sonra kod okutmak için Q R kod fotoğrafını bota gönderin ve içeriğini size söylesin. Q R kod oluşturmak için içeriğe girin ve size Q R kodunuzu bot oluşturmuş oluyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler.